Yani biz zaten butik bir firmayız. Niye bölünüyoruz ki? Ben hiç anlamadım ha.
Küçülmek için değil, büyümek için Merveciğim. İki ayrı uzmanlık, ayrı yönetim.
O zaman bir tarafın taşınması gerekecek. İç mimarlık mı burada kalacak yoksa yapı kısmı mı?
Arkadaşlar, Demir'le aynı fikirde olmaktan nefret ediyorum ama doğru söylüyor. Bunların hesaplamalarını çok ince bir şekilde yapmamız lazım.
Ya tamam anlıyorum. Yani konuşmanız gerek ama yani şimdi yapı ve iç mimarlık olarak bölüneceksek yani ben mühendis olduğum için Demir Bey'in tarafında olacağım. Selin de iç mimar olduğu için senin tarafında, öyle mi?
Ya muhtemelen. Yani Selin benim tarafımda olacak, orası net. Ama senin için konuşacağız.
Yani Burak'cığım keşke sen yapı kısmını alsaydın. Demir Bey de iç mimarlık kısmını. Yani bu karar kesin net. Öyle mi?
Hayırdır Ayda? Yani Selin'le Demir çalışsın diye mi uğraşıyorsun? Ya sen de bir alemsin. Ya daha geçen gün kızı bayılttı. Artık ne dediyse. Arkadaşlar zaten aynı evde yaşıyorlar. Yeterince uygunsuz bir durum var. Böylesi Selin için de daha iyi olacak.
Ben ne olacağım peki? Ya beni Demir Bey bırakmayacaksın değil mi Burak? Ha?
Ya siz bunları düşünmeyin. İki şirket de koordineli bir şekilde çalışacağı için birbirinizi bol bol göreceksiniz. Bu daha başlangıç.
Dahası da mı var?
Artemim son durağımız olmayacak.
Ay Burak'cığım ya doğru düzgün tebrik edemedim seni. Kusura bakma. <laughs> Hayırlı olsun.
Sana da hayırlı olsun.
Nasıl yani?
İç mimarlık tarafı bende olduğu için sen de benim yanımda olacaksın. Artık patronun Demir değil. Eskisi gibi birlikte olacağız.
Ama ben az önce Demir Bey'in yanındaydım. Bana öyle bir şey söylemedi.
Şimdi bir şeyler netleşmediği için sana söylememiştir. Ama senin yerin net. Orada bir anlaşalım.
Burak, ne zaman başlarız tahmini? Yani bu yenilenme süreçleri ne kadar sürer?
Bilmem yani ama bir an önce gereken kararları verip sektöre duyurmamız lazım.
Aa, Burak Bey bir şey sorabilir miyim? Şimdi Artemim yapıyla Artemim iç mimarlık ayrı yapılar oldu ya. Demir Bey'in koyduğu kurallar...
Onun tarafını ilgilendirir. Benim öyle bir kuralım yok. Akşam o zaman Happy Pie'de bir kutlama yapalım ha? Bora'ya da sürpriz olur.
Bora'ya sürpriz?
Ya, kocanı dışarıda bırakacağımı düşünmedin herhalde. Bora geri dönüyor.
Ya Burak, sen olmasan biz ne yapardık ya?
O zaman şirketimizin ilk işi olarak Merve Hanım'ın evini yapalım.
Ay.
Azmiye Hanım, kataloglara getirin de güzel bir şeyler seçelim.
Tabii Burak Bey, hemen getiriyorum.
Kumaş örneklerini de getirir misin Azmiyeciğim?
Hepsini getiririm tatlım.
Ben de çok beğendim.
Bence sarı olsun.
Öf. Ya hani çok acildi otel işleri? Demir Bey neden durdurdu bütün çalışmaları çöt dedenek?
Yıldırım Bey Demir Efendi ile çalışmama kararı almış. Kızıyla yaşadığı ilişki yüzünden.
O ne demek ya?
Aa, Demir Bey'in o cadıyla bir ilişkisi yok ki. Hatta Demir Bey Yıldırım Bey'in ofisine gidiyor bu yanlış anlaşılmayı düzeltmek için.
O kadar basit değil. Yönetim kurulu bile biliyor. Babama kadar yansımış.
Ha, al işte.
Ha ya Demir Bey demek ki ondan Alara'ya toleranslı davranıyordu. Yani şirkete zarar vermeden gitsin diye.
Ama işte Alara giderken bütün gemileri yaktı ondan.
Kızının duygularıyla oynadığı için 40 takla atarak aldığımız müşteriyi kaçırdı Demir Bey. Onun yaptığı hataların bedelini hep birlikte ödeyeceğiz.
Alara'dan kurtulmanın bedeli buysa öderiz Burak. Öderiz arkadaşım.
Of, yine batmanın eşiğindeyiz.
Biz bu şirketi daha önce de batmaktan kurtardık Ferruh Bey.
Ha, yine kurtarırız.
Ay vız gelir tırıs gider. <laughs> Hey!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.